Test yirmi sekiz soru altıya bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada? Şekildeki yapı birim küplerden oluşmuştur. Buna göre yapının tüm yüzey alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu yüzleri sayalım. Mesela bakın burada bir, önden baktığımızı düşünelim. üç, bakın bu şekilde beş, yedi, yani bir artı üç artı beş artı yedi artı dokuz. Ne gelecektir arkadaşlar bu? yirmi beş. Peki bir de bunun karşı tarafı vardır arkadaşlar. O zaman yirmi beş çarpı ikiden kaç tane olacaktır? elli tane olacaktır. Şöyle yapalım. yirmi beş çarpı iki. O da elli diyeceğiz. Peki <clears throat> bir de yukarıdan sayalım arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç. Bakın burada. Burada üç. Bakın burada dört. Burada ise beş oluyor. Sonra tekrar azalarak dört, üç, iki, bir diye gidiyor. Yani bir artı iki artı üç artı dört artı beş. Daha sonra geriye doğru gidiyor. dört artı üç artı iki artı bir. Şimdi burada kaç var arkadaşlar? Ee, yirmi beş var yine aynı şekilde topladığımız zaman. Yine bunun da bir de alt tarafı olduğu için yine yirmi beş çarpı ikiden ne diyeceğiz? elli diyeceğiz. Bir de arkadaşlar şimdi ne yaptık? Önden baktık, üstten baktık. Bir de yandan bakalım. Şimdi bir, iki, üç, bakın dört, burada ise beş. Dolayısıyla arkadaşlar bir artı iki artı beş diyecek olursak burası da on beş gelecektir. Bir de bunun karşı tarafı olacağı için on beş çarpı ikiden otuz diyeceğiz. Dolayısıyla hepsini topladığımız zaman arkadaşlar doğru cevap D şıkkı gelecektir.